Dileklerinizde yatan kişiyi kesin bir şekilde ve tamamıyla kendinize müptela hale getirin. Sizi arzulasın, istesin, varlığınıza ihtiyaç duysun. Üç gün süresince her gün dikkatle izleyin ve bunun yanında tabii ki yanlış kişi için yapmadığınızdan da emin olun. Bu kanalda hayalleriniz ve hedeflerinize yürüdüğünüz yolda size manevi destek ve motivasyon olmaya devam ediyoruz. İlginiz bizi çok memnun ediyor. O yüzden videoyu beğendiğiniz, kanala abone olduğunuz ve zil ikonundan bildirimleri açtığınız için teşekkür ederiz. Reddedilişlerle yüz yüze kalmaya devam ettiğiniz, ghosting'e maruz kalıp görmezden gelindiğiniz, aranızda olmasını arzuladığınız derin ve devamlı sevgi bağını bulamadığınız ve sırf alışkanlık halini aldığı için sürüklenip durduğunuz, hiçbir yere varmayacağını bildiğiniz, hatta üstüne bazılarımız için işin içine üçüncü kişilerin girip çıktığı bir ilişkinin içinde olmak artık size kendinizi yorgun mu hissettiriyor? İlişki kavramına karşı genel bir güvensizliğin getirdiği bir yorgunluk mu bu? Bunu değiştirebilirsiniz. Bu video sizinle spesifik kişinizi, karıncaların şekere duyduğu cazibe gibi size çekilmesinin sırrını içeren bir metodu paylaşacak. Her şeyden önce yaratım enerjisinde ortak bir katkıda bulunuyor olduğunuz mentalitesine kendinizi açmanız gerekiyor. Kendi gerçekliğinizin yaratılışı ve tezahür edişinde siz de pay sahibisiniz. Bunu yapabiliyor olduğunuz gerçekliğini özümseyerek bir defa dahi olsa bilinçli bir şekilde icraya koymayı seçtiğinizde, içinde bulunduğunuz ve bulunmak istediğiniz ilişki açısından aklınızdaki kişi bağlamında güzel şeyler, çok güzel gelişmeler hayatınıza yansımaya başlayacak. Onu kendinizden uzaklaştırmak yerine hayatınıza çekiyor olacaksınız. Hoşlandığınız veya sevdiğiniz kişi bir mıknatıs gibi size doğru yaklaşmaya başlayacak. Sizi daha yakın hissedecek ve aranızdaki bağın kuvveti artacak. Size, aranızdaki ilişkinin güzelliğine bağımlı hale gelecek diyebiliriz rahatça. Aklınızdaki kişi aranızdaki duygusal ilişkiye bağımlı hale geldiğinde sizi çok seviyor olacak. Sizi isteyecek. Sadece sizi düşünecek ve sizden başka hiç kimseye ilgisi olmayacak. Hoşlandığınız kişi sizi hayatının bir parçası, merkezi yapmak için coşku içinde aşkla yanacak. Burada işin sırrı o kişinin sizin hakkınızda neyi düşündüğüne inandığınız. Size bir ilgisi olmadığına inanıyor olabilirsiniz. Sadece kendini düşünen bir bencil olduğunu düşünebilirsiniz.
geçmişte derin duygusal bağlar kurduğu bir ilişkisi olmadığına, dolayısıyla gelecekte de olamayacağına kendinizi şartlamış olabilirsiniz. Size göre o basitçe ilişki insanı değildir. Her gün bir başkasıyla ya da en azından sizin dışınızda başkalarıyla gönül eğlendiriyordur. Sizi görmezden geliyor, bir yazıp bir yazmıyordur. Eğer sizinle ilgili ne düşündüğü konusunda hem sizi hem de o kişiyi limitleyici negatif düşünce ve inanışlar besliyorsanız, arzuladığınız hayalinizi hayatınıza çekme anlamında ne kendinize ne de aklınızdaki kişiye hiç de yardımcı olmadığınızı açıkça söyleyebiliriz. Bu noktada biz hayatına çekmek istediğin olumlu sonuca odaklanıyoruz. Karşılaştığın ve deneyimlediğin üç boyutlu gerçekliğin, geçmiş inançların, düşüncelerin ve hislerinin bir yansıması, dışa vurumu olduğunu hatırlamalısın. Karşındaki kişinin seninle bağ kurması, inançlarının, düşüncelerinin ve duygularının, hislerinin, onun bağ kurmasını kolaylaştıracak ve tezahürü sağlayacak olan enerjiyle uyumlu olmasıyla başlar. Etrafında mevcut var olan kısıtlayıcı koşullara uyumlanmaya çalışmakla bunu elde edemezsin. Muhtemelen aklındaki o kişinin asla değişmez, değiştirilemez bir insan olduğuna inanıyorsun. Ama işte bu bir inanç, bir doğruluk veya gerçeklik değil, olmak zorunda da değil. Ve sen bu inançlarına asılı durmaya devam ettikçe aynı sonuçları almaya devam edip duracaksın. Eğer hayalindeki kişiyle ilgili kısıtlayıcı inançları enerji odağında tutmayı seçmeye devam edersen, o kişiden sana yansıyan davranışlar ve onun tercihleri de aynı kalmaya devam edecek. Şimdiye dek kendine yazdığın hikaye buydu. O benim onunla ilgilendiğim gibi benimle ilgilenmez, bana bakmaz temalı bir öyküydü bu. Eğer öyle yazabiliyorsan bu öyküyü, tam şu anda, bu an içinde yepyeni bir efsane yazmaya karar verebilir ve buna şu andan itibaren başlayabilirsin. Biraz sonra seninle ikimiz, aklındaki kişiyle güzel bir sevgi ilişkisi yaşadığın, onun sana yandığı, seni arzuladığı, seninle nefes aldığı, sana susadığı, aranızdaki mükemmel ilişkiye bağımlı olduğu yeni bir hikaye yazmaya başlayacağız. Bu yaptığımızın bir başkasının özgür iradesini elinden almak şeklinde bir eylem olmadığını hatırlayalım. Bu seninle ilgili. Kendine layık gördüğün, benimsediğin sevgi ilişkisinin senin kendine ait olan gerçekliği dönüştürmen sayesinde yepyeni bir versiyonuyla hayatına tezahür etmesiyle alakalı bir olgu bu yaptığımız. Hayatına çektiğin zaman çizgisini değiştiriyorsun. Onu dönüştürmeye karar veriyorsun ve buna inanarak itimat ediyor, realiten haline getiriyorsun. Onun seninle ilgili, senin arzuladığın şekilde güzel amaçlarla, hayırlı son için her daim senin yakınında, yanında olma, seninle olma hayalleri kurduğunu benimseyen bir varsayım oluşturmalısın.
Şimdi eğer rahatsız edilmeyeceğin, kendini güvende hissettiğin bir yerdeysen derin bir nefes al, rahatla ve birazdan vereceğim cümleleri dinle. Dinleme esnasında gerekli gördüğün kısımlara o kişinin adını koyarak verilen ifadelerin içerdiği anlamı elinden geldiğince derinden hisset. Seni yormayan, enerjini yükselten kısa bir meditasyon olsun. Kısa ve kolay olmasının yanında enerjisel manada oldukça güçlü bir çalışma bu. Üç gün peş peşe dinlemenizi öneriyorum ama eğer size çok iyi geldiğini hissediyor ve devam etmek istiyorsanız bu süreyi bir hafta, on gün, yirmi bir gün veya bir ay gibi periyotlara çıkarmakta özgürsünüz. Aklınızdaki kişi her gün gece yarısı kapınızda yatmaya başlasa bile, ki sevdiğimiz için böyle bir şey istemeyiz elbette, biz güzel ve sağlıklı bir ilişki arzuluyoruz. Kendinize verdiğiniz uygulama sözünü o gün sayısı bitinceye kadar devam ettirin. Yarım kalmasın. Çünkü tamamlanmamış şeyler beyni olumsuz anlamda meşgul eder ve enerjinizi emer. Bunu istemiyoruz. Zihninizde daha önce var olan düşünce, duygu ve hislerden apayrı olarak yeni bir gerçeklik yaratmanız hayati derecede önemli. Düşüncelerini süsleyen özel kişi seni derinden arzuluyor. Zihninde söyle. Düşüncelerimi süsleyen özel kişi beni derinden arzuluyor. İçten bir şekilde düşündüğün aklındaki kişi de seni düşünmekten kendisini alamıyor. Çünkü sen onun kalbini tamamen dolduruyorsun. Adeta onun yüreğiyle, ruhuyla bütünleşiyorsun. O sana çok daha yakın olmayı arzuluyor. Sana açlık çekiyor. Sana doyamıyor. Sana yazıyor, hissediyorsun. Seni arıyor. Telefonuna bakıp seni düşünüyor. Zihninde söyle. Bana doyamıyor. Bana doyamıyor. Bana doyamıyor. Sürekli beni düşünüyor. Tekrar onun seni düşündüğünü hisset. Yanında olmak istediğini, seninle çok yoğun bir seviyede bağ kurmak istediğini hisset. Zihin kulağınla kendi sesinden duy. Bedeninle hisset söylediğini. Devamlı beni düşünüyor. Aralıksız beni düşünüyor. Durmaksızın sana yazıyor. Çünkü ne yaparsa yapsın sana doyamıyor.
Belki geçmişte sana hep geç cevaplar verdi veya seni görmezden geldi. Ama şimdi işler tersine döndü çünkü senin enerjin değişti. Çünkü sen dönüştün. Tek yapabildiği kesintisiz şekilde seni düşünmek oldu. Sık sık yazıyor. Günaydın mesajını görüyorsun telefonunda. Gününün nasıl geçtiğini merak ediyor. O hayatının bir parçası. Tekrar et zihninde. Bana sık sık yazıyor. Bana doyamıyor. Bana durmaksızın yazıyor. Çünkü bana olan açlığı gitmiyor. Seni bütünüyle saf bir sevgiyle kucaklıyor. Hissediyor musun? Bu enerji çoktan büyümeye başladı bile. Tam olarak şu an sen bu enerjiyi besliyor ve büyütüyorsun. Söyle, beni bütünüyle, saf bir sevgiyle kucaklıyor. Beni bütünüyle, saf bir sevgiyle kucaklıyor. Beni bütünüyle, saf bir sevgiyle kucaklıyor. Seni kesin bir şekilde arzuluyor. Bunu hali hazırda hissedebilirsin. Sana olan açlığını, sana olan susamışlığını, sana olan arzusunu hissedebilirsin. Zihninle dile getir. Beni kesin bir şekilde arzuluyor. Beni kesin bir şekilde arzuluyor. Bana açlık çekiyor. Bana susamış. Bana olan arzusunu hissedebiliyorum. Sen onun hayatının aşkısın. Onun için bir tek sen varsın. Hissederek akıl dilinle beyan et. Ben onun hayatının aşkıyım. Onun hayatının merkezinde bir tek ben varım. Zihninle tekrar et. Bir tek ben varım. Bir tek ben varım. Bir tek ben varım. Aklındaki kişi hayatını seninle geçirmeyi arzuluyor. Aklındaki kişi hayatını seninle geçirmeyi arzuluyor.
Arıların balına olan düşkünlüğü gibi o da sana bağlanmış halde. İçinden tekrar et. Bana bağlanmış halde. Adeta kendini bana adamış vaziyette. Benimle ne kadar çok vakit geçirirse sonrasında hep daha fazlasını istiyor. O bana çok düşkün. Artık sahip olman gereken düşünceleri ve mantaliteyi biliyorsun. Sabah, öğle ve akşam günün her anında zihnini bu düşüncelerle, kalbini bu dileklerinin gerçekleşmiş halinin getirdiği hislerle doldur. Enerjini bunları frekansıyla alabildiğine yükselt. Vaktin varsa üç defa, yoksa günün müsait olduğun bir anında bir veya iki defa yap. Bilgilerini tazelemek, enerjini yükseltmek istediğinde veya istersen de sadece hayat motivasyonun için geri gelip izleyebilmen adına bu video senin için hep burada olacak. Ne zaman ihtiyaç duyuyorsan o zaman aç, faydalan. Aklındaki kişiyi hayatına çekebilmen, hayatla ilgili hayallerini hayatına çekebilmen için hizalanman gereken düşünceleri ve inançları her daim canlı tutabilmende bu videoların çok büyük yararı olacaktır. Hayatınıza giren her şey getirdiği hayırla birlikte gönlünüzce olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı ve tecrübelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.